Önemli çünkü öğretmenler yüz yüze görüşemiyorlar. Yazıyla da çocuklarımız maalesef sıkıştırmayınca cevap vermiyorlar. O yüzden elimizden geldiğince arkadaşlar yarın da bahsederiz. Bizim gönderdiğimiz yazılara mümkün olduğunca, tabii ki biz %100 başarı elde edeceğiz diye bir şey yok. Onlara ulaşmaya çalışalım. Gene de 3 kategoride topluyorlar. Bir, çocukların evde kalması isteniyor ve evde de tabii bir kitap okumaları isteniyor. Bir diğer husus EBA'yı takip etmeleri, özellikle hem televizyondan hem de EBA yayın üzerinden. Tabii ki bunun sıkıntıları var, herkes biliyor. Bizim bu toplantıyı geciktirmemizin bir sebebi de canlı EBA'ya geçme, belki geçeriz diye düşündük ama maalesef o zor olacak. Çünkü bakanlık da bu sistem üzerinden toplantıları canlı yapmaya çalışıyor. Bilmiyorum aslında ne yapacağımızı ama elimizden geldiğince bir şeyleri yapmaya çalışalım. Dediğim gibi ben şimdi fazla uzatmak istemiyorum. Yarın inşallah görüşürüz. Ben teşekkür ediyorum. Şimdilik var mı bir öneriniz arkadaşlar? Yarın için.
Yarın Şeyleri görüşürüz.
görüşmek üzere müdürüm.
Yarın görüşürüz inşallah.
Eğer,
Dediğimiz gibi 12.30'da olursanız, zamanla yarışıyoruz çünkü arkadaşlar. 12.30'da tam olursak başlarız. Kısa zamanda bitiririz.
Aynen.
Herkes işine devam eder.
Tamam.
Arkadaşlar çalışmalarınızda, evinizde mutlu ve huzurlu bir gün geçirmenizi istiyoruz arkadaşlar.
Herkese iyi günler.
Herkese iyi günler.
Arkadaşlar
Görüşürüz.
Yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ali Bey.
Efendim.
Ali Bey. Ne yapıyorsun Ali Bey?
Hocam hala 10 dakikamız var. Görüşmeye devam edebilirsiniz.
Bu neydi? Nail,
çıkabilir diyorsun iyi.
Nail bir şey soracağım sana ya. Baksana be.
Ya abi hep bir şey soruyorsun sen bana ya. <laughs>
Baksana güncellemeyi açtı bu. Bu güncellemeyi açtı şimdi şey yapmıyor. İnterneti telefondan bağlamak zorunda kaldım. Laptopun interneti gitti. Güncellenmede bir şey mi yakaladı bu?
Bazen sıkıntı yaşayabiliyorsun öyle. Bilmiyorum artık.
Bilgisayar eskiyse ondan olabilir.
Ben de geri alma yaptım, tamam mı?
Düzeldi mi?
Şimdi yapıyorum yani.
Anladım.
Arkadaşlar bu Nail Hocam.
Efendim hocam.
Bu tam kare olanlar masaüstü bilgisayardan veya laptop'tan bağlananlar değil mi? Diğerleri telefondan bağlananlar herhalde.
Evet.
Kesinlikle tam kare oluyor.
Hı hı.
Hoş geldin.
Masaüstü olanlar tam kare.
Sabri Hocam geldi.
Evet.
O gün Bey. O gün Bey, Yanında.
Evet, Sabri Hocam da geldi.
Efendim kardeşim.
Abi siz niye yan yanasınız ya? Sosyal mesafeyi korusana.
Sabri Hocam'ı kaydet.
Sabri'yi kaydettim hemen. Tamam.
Hocam o bizim Miraç Bey'le aramızdaki espriler.
Bu arada Ayhan Bey'le Ogün Bey evden dışarı atılmışlar. Bak farkında mısın?
Biz izole girdik, izole.
Ben dışarıdayım zaten. Ben dışarıdayım zaten.
Atmışlar o. Ali Bey burada. Ali Bey işaretle.
Onu işaretledim ya. Onda sıkıntı yok.
Mikrofonun kapalı Ali Hocam. Ali Şimşek'in mikrofonu kapalı. Konuşuyor ama duyulmuyor.
Biliyorum.
Evet. Miraç Hoca'nınki de kapalı.
Selamun aleyküm beyler.
Nail Hocam nasıl çıkıyorum ben şeyden, programdan?
Hocam end meeting.
Giriş var, çıkış yok hocam.
<laughs> Hocam zaten 40 dakika sonra otomatik çıkacaksınız da. Şöyle bir bakayım.
Ne yani? <laughs> 40 dakika beklesin mi orada?
Telefondayım ama ben.
Telefon nasıl?
Telefondan.
Telefonu kapat hocam.
Bakın bilmiyorum ki.
Filiz hocam telefonu kapat.
Telefonu kapatıp aç hocam. En temiz yolu o şu anda.
Hocam telefonu kapatıp bataryayı söküyorsunuz.
Hayır, sen kapat. Önce sen kapat.
Hayır programdan çıkıyorum ama ses devam ediyor yani.
Evet.
Ekrem Hoca kız da ne yapıyor evde?
Hocam orada bir
Kapat, yeniden aç telefonu.
Ekrem Pehlivan.
kapatayım mı diye sordu. Siz onu atladınız büyük ihtimalle.
Hocam,
End diye bir yer var orada.
Ekrem Hocam.
O gün Bey sesim geliyor mu?
Engin sen neredesin ya?
Geliyor abi, geliyor.
Antalya'da mısın?
Filiz hocam sağ üstte leave denilen bir düğme var. Kırmızı, ona tıkla. Oradan çıkıyor.
Tamam tıkladım.
Antalya'ya mı geldin? Ne yap? O Bahama adaları mı orası?
Tıkladım. Ondan sonra
Hocam Engin Hocam Survivor'a katıldı.
Hocam sahip kaçmış Türkiye'den.
Leave denilen bir yazı gelecek. Ona tıkla.
Ha, en iyisini yaptın.
Engin hocam ada satın almış ada. Korona bitene kadar adada kalacakmış.
Adaya giderken yanında üç şey vardı ya, birini beni dileseydin ya.
Bir telefon almış, bir de şarj aleti almış. Üç şey. Bir de işte ne aldıysa artık üçüncü bilmiyoruz.
Abdurrahman sana verdiğim görevi yaptın mı?
Çizimlerine başladı bayağı.
<laughs> Tamam. Bir 10 yıl sürer herhalde.
Abdurrahman Hocam balıklar ne oldu?
Okuldaki balıklara idareci arkadaşlar bakıyor sağ olsunlar ya.
Onlarda korona var mı?
Oltayı alıp
Bir daha deneyin hocam.
Ben de evdeki balıklara bakıyorum.
Biliyor musunuz?
Hocam
Abi ben gidiyorum, kahvaltı hazırlayacağım daha.
Ben de evdeki balıklara bakıyorum.
Hocam evet çok az sesiniz geliyor.
Özcan Hocam sesin çok az geliyor.
Hocam, Benimki gibi bir
Görüyoruz. Çok güzel ya.
Geliyor normalde.
Kendinize iyi bakın, ben çıkıyorum, hadi görüşürüz.
Bir daha deneyelim hocam yakından. Eğer öyleyse.
Tamam hadi görüşürüz arkadaşlar. Çıkıyoruz biz de.
Hadi görüşürüz.
Yarın görüşeceğiz zaten.
Hadi yarın Allah'a emanet olun.
Oğlum nasıl kapanıyor la bu?
Haydi Allah'a emanet olun.
Hayır gelmiyor.
Hayır bu nasıl kapanıyor ya?
Alo,
Kapandı mı acaba?
Var mı? Yok.
Kapatınca zaten sana.
Hayır, kapanmadı. Telefonu kapat telefonu.
Duymuyoruz hocam. Ama ilk başta duyuyorduk. İlk başta
Beni duyuyor musunuz?
Duyuyoruz şu anda.
Duyuyoruz.
Sürekli duyuyoruz.
Tamam, kapanmamış ya.
Ayhan Hoca
Nasıl kapanacak bu?
Kapat ikazı geliyor sana oradan.
Ha, kulaklık getirirse büyük ihtimalle problem çözülür hocam.
Nail Hoca da çıkarabilir yönetici.
Kapattım.
Kapattım herhalde, değil mi?
Nail Hoca ayağını çıkarsan Ayhan Hoca'yı.
Beni çıkarın ya.
Herhalde.
<laughs>
Hocam grubu komple kapatacağım, merak etmeyin <laughs> birazdan.
Nail Hocam.
Efendim.
Oğlum böcek gibi olmuş.
Kaydettiklerimizi nereden alıyoruz?
Neyi?
Recording yaptığımızı, kaydettiklerimizi.
Hocam programı kapayınca görüyorsun. Dosya
Belgeleri